Herkese merhaba arkadaşlar, Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da çok şüpheli bir olay işlenmeye başlandı. Fatma Çeri olayı, 2 Aralık'tan beri kendisinden haber alınamayan 67 yaşındaki Fatma Çeri nasıl kayboldu? Haberimizin detaylarına geçmeden önce, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kütahya'da yaşayan 3 çocuk annesi, 67 yaşındaki Fatma Çeri, 2 Aralık 2020 tarihinde, eşine kestane toplamaya gideceğini söyleyerek evden çıktı. Fatma Çeri, sürekli olarak kestane toplamaya gider ve karanlık olmadan evine dönermiş. O gün de evden çıkmış, ancak havanın kararmasına rağmen eve dönmemesi, eşini endişelendirmiş. Oğluna haber vererek Fatma Çeri'yi aramaya başlamışlar ve sonrasında anonslar yapılmış, köy halkı da aramaya katılmış ve bulunamayınca jandarma ve AFAD da bölgede arama çalışması başlatmış ancak hiçbir yerde bulunamamış. Bu kısma kadar, hepimizin aklına gelen, ailesinin de aklına gelmiş. Belki ayağını burkmuştur ya da kalp krizi geçirmiştir diye düşünmüşler. Ancak yapışan geniş çaplı aramadan sonuç alınamaması ve köyün çobanı İsmail'in şüpheli ifadesi, akıllara başka bir ihtimali getirmeye başlamış. Fatma Çeri, kaybolmadan bir gün önce eşine, İsmail'in koyunları çok güzelmiş, gördün mü, diye sormuş. Hatta Fatma Çeri'nin sırtında taşıdığı çalılar düşünce İsmail, toplamasına yardım etmiş. Kaybolmasının ardından İsmail'e, Fatma Çeri'yi görüp görmediği sorulduğunda ise, bir yıldır görmedim, demesi şüphelerin odağında olmasına neden olmuş. Ayrıca Fatma Çeri'nin kaybından günler sonra, İsmail'in evinin yakınlarında kötü kokular olduğu fark edilmiş. Bunun üzerine İsmail de, Raşit isminde birisiyle ava gittik. Yakaladığımız domuzları köpekler yedi, şeklinde konuşmuş. Raşit'e sorulduğunda da, İsmail'le ava gittik ama dediği tarihte değil. Önceki hafta gittik, demesi şüpheleri arttırmış. Fatma Çeri'nin eşi, ben İsmail'i 20 senedir tanıyorum ama bir iş yapmıştık ve o nedenle 5 senedir konuşmuyoruz, dedi. Şimdi akıllarda soru işaretleri doldu. Fatma Çeri'nin kaybında çobanlık yapan İsmail'in bir ilgisi var mı? Acaba 5 senedir dargın olmalarının sonucunda mı Fatma Çeri'nin başına bir iş geldi? 3 aydır kayıp olan Fatma Çeri hakkında nasıl gelişmeler yaşanacak? İnanın merakla bekliyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. Kendinize iyi bakın.